Murat Yetkin, Yetkin Report. on beş Eylül gerilimi siyaseti sardı. C H P, komisyonun devamı isteniyorsa. Dün on bir Eylül'de DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan'ın C H P lideri Özgür Özel'e artık çalışma ofisi ilan ettiği İstanbul İl Başkanlığı'nda dayanışma ziyareti yaptığı sıralarda meclisteki Terörsüz Türkiye Komisyonu'nda gerilim vardı. C H P Meclis Grubu Başkan Vekili ve Komisyon Temsilcisi Murat Emir, eğer bu komisyonun ilerlemesi isteniyorsa diyordu. Artık bu hukuksuzluklara, bu asliye hukuk mahkemeleri üzerinden estirilen teröre, bu baskılara, bu il binalarımıza, genel merkezlerimize, partimizin binalarına, gölgesine saldırgan sanki suç örgütüymüş gibi, sanki terör örgütüymüş gibi saldırılmasına boyun eğmemeliyiz. Bu konuların hepsi birbiriyle iç içedir ve hepimize düşen bir görev vardır. C H P komisyona sadece silah bırakan P K K'lılara uygun bir eve dönüş yasası çıkarılması için değil, Kürt sorununu da içerecek bir demokratikleşme niyetiyle katılmıştı. Şimdi komisyondan C H P'li vekillere polisin şiddet kullanması dahil uygulamalara adında demokrasi sözcüğü bulunan komisyondan ortak tepki bekliyordu. C H P olmaksızın komisyonun AK Parti, M H P ve DEM'in kendi aralarında top çevirmesi olarak algılanacağı açıktı. C H P'yi teskin etmek DEM'e düştü. C H P'li Emir'in konuşması AK Partili vekillerin bize hesap soramazsınız sözleriyle kesildi. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'sa demokrasiyle ilgili meseleleri konuşacağız diyordu. Ama ana odağımızı kaybetmeden Kurtulmuş'un C H P'nin demokratik dayanışma talebine Orta Doğu'daki İsrail saldırganlığının artması dolayısıyla birlik gereği vurgusuyla yanıt vermesi dikkat çekiciydi. C H P'nin İsrail saldırganlığına karşı olmamak gibi bir sorunu yoktu. Meclisin olağanüstü Gazze toplantısına öncülük eden de C H P olmuştu. Öte yandan bir yandan her iç ve dış konuda desteği beklenen C H P, parti dışı ve parti dışından teşvik gören parti içi saldırılara karşı meclisten demokratik dayanışma bekliyordu alt tarafı. Milletvekillerinin polis şiddetine uğraması dahil bu koşullarda C H P'nin papaza kızıp oruç bozmaması için teskin etme işi DEM Parti'ye düşmüştü. Belediyelere kayyum atanmasından milletvekillerinin tartaklanıp hapsedilmesine kadar baskı uygulamalarının önceki mağdurları onlardı. Komisyonda tartışmayı tetikleyen İstanbul İl Başkanlığı'nı görevden uzaklaştırıp kayyım atayan mahkeme kararından Ekrem İmamoğlu ve C H P'li belediyelere operasyonlarına, Kemal Kılıçdaroğlu yerine Özel'in seçildiği iki bin yirmi üç kurultayının geçersiz sayılma davasına dek gelişmelerse birbirine bağlıydı. Meclis Komisyonu ve on beş Eylül.
Bu gelişmeler Ankara kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde on beş Eylül'de görülmesi beklenen mutlak butlan yani yok sayılma davasına düğümleniyor. Aslında Kürt sorununa demokratik siyasi çözüm bulmak amacıyla kurulan Meclis Komisyonu çalışmalarını dahi riske atacak aşamaya geliyor. Kılıçdaroğlu cenahı kadar AK Parti cenahının da duacı olduğu senaryo açık. Mahkeme Özel ve ekibini uzaklaştıracak, Kurultayda İmamoğlu kaynaklı oy hilesiyle genel başkanlığının gasp edildiğine inanan Kılıçdaroğlu da gelip eski koltuğuna yerleşecek. C H P'lilerin de bunu bir şey olmamış gibi kabul etmesini ümit edecek. Özel belki de işin daha da tatsızlaşmaması için Medyascope söyleşisinde Ruşen Çakır'a Kılıçdaroğlu'nun son anda bir büyüklük yapıp C H P'nin kayyımlarla yönetilemeyeceğini açıklamasını istemiş. Oysa Kılıçdaroğlu'nun yeni ekibinin kendisine Gürsel Tekin'in durumuyla karşılaşmamak için de ortalığın yatışmasını bekleyin, bir hafta sonra gidin aklı verdiğini Sözcü'de Saygı Öztürk'ten okuduk. Serbest seçimlerin geleceği tehlikede. Tartışmanın bir ucunda Erdoğan'ın biz karışmayız mahkemenin işi söylemi, diğer ucunda Özel'in C H P içinde sorun yok dış kaynaklı söylemi var. İkisi de gerçek durumu yansıtmıyor. İkisi de inandırıcı bulunmuyor. Ama on beş Eylül gerilimi siyasetin meclis komisyonunun devamından çok partili serbest seçim sistemine dek her köşesini sarsan tehdit eder bir hal aldı. Yargıya siyaset ve siyasete yargı müdahalelerine son verilmesi gerekiyor. Bugün siyasi mücadeleyi de yargı üzerinden kazanırlarsa artık dikensiz gül bahçesine kavuşacaklarını düşünenler yarın kazdıkları kuyuya düşebilirler. Tarih sayısız örneğiyle dolu.